Padişah vezire sormuş. Eğitim mi önemli, cibilliyet mi? Vezir düşünmeden cevap vermiş. Cibilliyet padişahım. Padişah memleketin her yerine tellallar çağırtmış. Duyduk duymadık demeyin. En iyi hayvan eğiticisine yüz kese altın. En iyi hayvan eğiticisi padişahın huzuruna çıkarılmış. Padişah hayvan eğiticisine sormuş. Bir kediye tepsiyle servis yapmayı ne kadar zamanda öğretebilirsin? Altı ayda öğretirim padişahım. Altı ay dolmuş, huzura alınmış. Padişah, öğrettin mi? Öğrettim padişahım. Saray erkanı toplanmış, kedi elinde tepsi servis yapmaya başlamış. Tam vezirin önüne gelmiş, padişah yine vezire sormuş. Vezir, eğitim mi önemlidir, cibiliyet mi? Vezir padişahın sorusuna cevap vermeden önce cebinde hazır tuttuğu fareyi yere bırakmış. Kedi tepsiyi attığı gibi farenin peşinde koşmaya başlamış. Tabii altı aylık eğitim de boşa gitmiş. Vezir cevap vermiş. Cibiliyet padişahım, önüne bir fare düştüğünde, eline bir fırsat geçtiğinde çıkarı için vatanını satmaktan, halkını harcamaktan tereddüt etmeyecek yüksek eğitimli kedilerden Rabbimiz bu memleketi, bu milleti muhafaza etsin.